Geçen gün sosyal medyadan böyle yine Twitter'da çok etkin bir isim. Dedi ki ya Ali abi bir şey sormak istiyorum. Buyur dedim. Ya Sırrı Süreyya Önder'i bana yorumlar mısın dedi ki dedim ki tek kelimeyle devlet. Şimdi böyle evet bunu deyince başka bir şey daha sordu.
Sen uzun zamandır bunu söylersin. Uzun zamandır sen bunu söylersin.
Ben bir başka bir açıklama daha yazdım ve teşekkür ederim dedi, kapattı. Şimdi başka bir şey söyledi. Devlet Bahçeli'nin o fotoğrafa bir evlat, bak tekrar söylüyorum, bir evlat şefkatiyle ya da çok yakın bir dost şefkatiyle o resmi sevmesi bir rastlantı falan değildir kardeşim. Devletin devletle samimiyetidir. Öcalan görüşmenin tutanakları yayınlanıyor biliyorsunuz. Kitap haline de dönüştürülüyor. Onlardan size birkaç tane şey okuyacağım, bölüm okuyacağım. Öcalan ve Sırrı Süreyya. 18 Mart 2013. Abdullah Öcalan, komisyonlar kurulacak. Hakikat komisyonu da kurulacak. Akil insanların denetiminde olacak. Dikkat edin, akil insanları o 2013 yılında AK Parti Türkiye'nin dört bir tarafında yönlendirmişti. Herkes iyi hatırlayacak. Abdullah Öcalan söylüyor bunu. Çekilme o zaman olacak. Köylere geri dönüş olacak. Bunları yapmazlar. Geri çekilme olmaz. Çekilirsek gerilla biter görüşüne katılmıyorum. Çekildiğimiz alanda gerillayı daha da büyüteceğiz. Suriye var, İran var. Şu an Suriye'de 50 bin, Kandil'de 10 bin, İran'da 40 bin var. Bak, 2013 yılında Suriye olayı organize ediliyor. Nerede organize ediliyor? İmralı'da. İmralı'da kimin denetiminde? Devletin denetiminde. Bu görüşmeler kimin izniyle yapılıyor? Devletin izniyle. Sırrı Süreyya Önder. Sizin konumunuz ne olacak? Abdullah Öcalan gülerek. Ne ev hapsi ne de af. Bunlara gerek kalmayacak. Herkes, hepimiz özgür olacağız. Şunu bilin ki bu hamlem komployu boşa çıkaracaktır. Ben komployu aşıyorum. Başarılı olursam ne KCK tutuklusu kalır ne başka tutuklu. Bu olmazsa 50 bin kişiyle hak savaşı olacak. Ölen ölecek. Ben karışmıyorum. Yalnız herkes bilmeli ki ne eskisi gibi yaşayacağız ne de eskisi gibi savaşacağız. Kendime güveniyorum. Şunu iyi bilin. Devlet de ben de vazgeçemeyiz. Tarihi bir barış, demokratik bir yaşama geçiş. Bunun tarihi 18 Mart 2013. Şimdi bir tane daha okuyacağım. Yani hani devlet dediğimde insanların daha iyi anlaması için yine bu İmralı'daki tutanaklar Sırrı Süreyya Önder'le Öcalan görüşmesinden. Sayın Başkanım, Sırrı Süreyya Önder söylüyor. Önümüzdeki dönem sinemaya döneceğim. Bütün bunları gerçekleştirmek gerek. O alanda büyük bir boşluk var.
Öcalan, hayır. Senin için sinema ikinci sırada olmalı. Sen siyaset yapmalısın. Bu durum sana sinemada da koruma sağlar. Ben Ulucanlar'da Yılmaz'da diyor ki yani sen sinema yapmadan önce siyasette devam et ki siyasette var olman sinemada başına bir şey gelmesini engeller. Ben Ulucanlar'da Yılmaz'la görüştüm. Yani Yılmaz Güney'le. O zaman İbrahim Tatlıses'e öfkeliydi. Bizim değerlerimizi kıymetsizleştiriyorlar diyordu. Büyük projeleri vardı. Yılmaz tam bir Kürttü ama Anadolu sineması yapamadı. Sen de sinema yapmalısın ama siyaseti bırakmadan. Mesela Kürt kadınını anlatmalısın. Bunu yapabilecek durumdasın. Kadın meselesi hakkında beni kavramışsın. Etrafına yetenekli insanları almalısın. Kurumsal bir yapı haline getirin. Bir şirket olabilir. Selahattin Demirtaş'a dönerek. Siz de desteklemelisiniz. Sen de siyaseti, gazeteciliği, kültürel çalışmaları ve sinemayı bir anda yürütmelisin. 3-4 boyutlu bir adam olacaksın diyor Selahattin Demirtaş'a. Devam ediyorum. Bunları niye anlattığımı biraz sonra söyleyeceğim Ferit. Bir İmralı tutanağı daha okumak istiyorum. Sırrı Süreyya Önder yine cezaevinde İmralı tutanaklarından. Sırrı Süreyya Önder, başkanım 50 yaşından sonra apocu olmak kolay değil. Abdullah Öcalan, bunu sen söyledin. Sen bana dayattın. Apocuysan ben ciddiyeti severim. En azından 3 ay ciddi apoculuk istiyorum. Müzakere sürecinde tam bir apocu olacaksın. Bizim yaptığımız iş ciddidir. Müzakere ciddi bir iştir. Sırrı Süreyya Önder, 3 ay değil bir ömür boyu apocu olacağım. Abdullah Öcalan, zaten pazara kadar değil mezara kadar demiştim. Yeteneklisin ama sorunun benimle fazla pratik yapmamış olmandır. Türkiye'de siyaseti de fahişleştiren, baştan çıkaran bir sistem var. Buna dikkat etmen lazım diyor. Şimdi bunları anlatırken niye söylüyorum? Biz aslında hem Milli Birlik ve Barış projesinde hem çözüm sürecinde o süreçle ilgili olarak hangi operasyonların yapıldığını biliyoruz. Hem devlete yönelik olarak hangi operasyonlar yapıldı hem de Kürt kanadına yönelik. Hatta hatırlarsanız Fransa'da 3 kişiye, 3 kadına yönelik olarak bir suikast girişimi yapıldı. En önemli ki kırılma noktalarından bir tanesiydi biliyorsunuz o suikastte. Kısacası aort damarı ile ilgili olarak insanların durup dururken aort damarları falan çatlamaz patlamaz. Yani buna ancak müdahale edilebilir. Diyeceksin ki ya kim yaptı? Yani hani bir taraftan devlet destekliyor, MHP destekliyor. Buna kim müdahale edebilir? Devlet dediğiniz yapı tek taraflı bir yapı değil kardeşim. İçerisinde birçok klik var ve klikler birbiriyle dövüşüyorlar, savaşıyorlar, birbirlerine operasyon çekiyorlar.
Yer yer birbirlerini tasfiye ediyorlar, yer yer birbirleriyle de anlaşıyorlar. Bu Kürt meselesiyle ilgili olarak devletin klikleri içerisinde nasıl çekişmeler olduğunu biliyoruz. Dikkat edin, Turgut Özal Kürt meselesiyle ilgili ilk barış meselesini gündeme getiren Türk siyasetçilerinden bir tanesidir. Başına gelen Anavatan Kongresi'nde kongre salonunda cezaevinden çıkarılmış bir isim tarafından suikaste uğraması.
Bu suikast iddialarını ilk gündeme getiren kanallardan bir tanesiyiz. Uzun zamandır söylüyorduk ve bize diyorlardı ki ya kardeşim abartmayın, etmeyin falan filan, yapmayın falan.
Keşke arkada bir teknik ekip olsa da o konuşmayı küt diye verebilse, biliyor musun ekrana?
Küt diye versek evet, yani uzun zamandan beri yapıyoruz. Uzun zamandır Ali abinin de yorumları öyleydi. Şimdi bakın bir konu daha var. Bülent Arınç. Bugün herkes bu konuyu konuşuyor. Ama Zanka TV'yi yakından takip edenler biliyorlar. Bülent Arınç'a sormuşlar bu konuyu. Hemen okuyorum Bülent Arınç'ın verdiği cevabı. Bu süreçte görev alan insanların, yani bu işte hani Sırrı Süreyya Önderlerin, Ahmet Türkler'in bulunduğu bu ikinci barış süreci diyelim. Bu süreçte görev alan insanların çok dikkatli olmaları ve devletin onları yakın koruma altına alması gerekir diyor Bülent Arınç. Bakın biz demiyoruz yani. Bülent Arınç da bunu söylemiş. Suikast iddialarını aslında bir anlam, bu cümle ne anlama geliyor? Olma ihtimali var diyor Bülent Arınç da. Şimdi bakın sevgili seyirciler. Şimdi şu an güncel bir örnek verdim. Ahmet Türk, Sırrı Süreyya Önder ve Devlet Bahçeli. Geçmişe gidelim. Eşref Bitlis Paşa Ankara'da bir kış gününde helikopteriyle yolculuk yaparken Ankara Yeni Mahalle'de PTT binasının içine düştü ve öldü. Gaffar Okan Diyarbakır'da pusuya düşürülerek öldürüldü. Turgut Özal zehirlenerek öldürüldüğü iddia ediliyor ama ondan önce suikaste uğradı, parmağını kaybetmişti, bir kurşun gelmişti kürsüde konuşurken. Uğur Mumcu PKK konusunda çok derinlemesine bir kitap yazıyordu. Bazı derin güçlerin devlet içerisinde bunlarla örgütle işbirliği yaptığını başta uyuşturucu konusunda ele alıyordu. Aslında bu PKK'nın başka bir ayağı var. Olaylar bildiğiniz gibi değil diyordu. Kitap yarım kaldı. Adamı havaya uçurdular. Arabasına bomba koydular Ankara'da. Hani Sedat Peker, bak şimdi aklıma geldi. En son yaptığı ifşaatlarında Ali abiyle saatlerce konuştuk bu konuları. Ne diyordu? İsim de vermişti. O, ben demiyorum, o demişti. Mehmet Ağar demişti. Derin Mehmet demişti. Bu örgütçülerle bunların ne işi var demişti. Devletin içindeki bazı grupların bu örgütle bağlantılarında olduğundan bahsetmişti. Uyuşturucu falan. Hatırlayın bunları. Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Yani kim bu olaylara bir çomak sokuyor? Örgüt, PKK, şu bu derken başına bir şeyler mi geliyor? Ali abi daha iyi sen yorumlarsın siyasi anlamda biliyorsun. Bak o kadar kişi örnek verdim aklıma geldi ve aklıma gelmeyen daha belki bir sürü siyasetçi var. Paşa var, asker var. Bak Gaffar Okan da bu işe girmişti ve seviliyordu Diyarbakır'da. Eşref Bitlis en son demişti ki ya bak ben bu barışı marışı çözeceğiz. Turgut Özal o da demişti aynı şekilde. Mesut Yılmaz bile bazı açıklamaları vardı. Adam otelden çıkarken burnunu kırdılar. Yani tesadüf olabilir mi Ali abi? Bu olayda sanki bir hani kimileri diyor ki ABD, CIA, yani bu örgütün arkasında olan bazı gruplar, bilmiyorum. Sen daha iyi şey yaparsın, yorumlarsın. Ne diyorsun?
Yani işte sen saydığın isimler var bununla Eşref Bitlis'ten şeye kadar söyle lütfen, Diyarbakır Emniyet Müdürü'ne kadar. Bakın şimdi kimi insanlar yazıyorlar burada. Diyorlar ki ya şeye bu Şebnem Fincan'a ne diyor Şebnem Fincan soyadını hatırlayamadım. Eski şeyin Tabipler Odası Başkanı. Diyor ki şey ona gider otopsi, o da normal verir. Kardeşim bir kere Adnan Oktar'a verdiği gibi lütfen sevgili izleyiciler kulaktan dolma bilgilere hemen küt diye inanmayın. Şebnem Hanım yani eski Tabipler Odası Başkanı Adnan Oktar'a verdiği raporun bir özelliği var. O raporda şu. O dönemde emniyette işkence görmüş insanlar daha sonradan şeye gönderiliyor, adli tıbba gönderiliyor ve adli tıpta şey isteniyor onlardan. Yani bu insan işkence görmüş müdür, görmemiş midir? Doğal olarak o dönemde Adnan Oktar İstanbul Emniyetinde işkence görmüş biri. Seversiniz, sevmezsiniz. Yani bir tıp insanı da çok açık bir şekilde işkence izlerini gördüğü için işkence görmüştür diye rapor veriyor. Ya bunun neresi tuhaf? Yani bunun Adnan Oktar olması, ona işkence gördüğüne yönelik rapor vermesi ve o raporla da bak o işkence raporları da Adnan Oktar'ın emniyetteki alınmış ifadelerinin zorla alındığının bir gerekçesi sayılmış ve tahliye edilmesine karar verilmiş. Dünyanın her yerinde böyle olur zaten. Yani insanların ifadelerini işkenceyle zorla alırsanız o ifadeler işkence altında alındığından geçerli kabul edilmiyor. Bunu da tarihsel bir not olarak düşmüş oluyor. Şimdi gelelim meseleye. Daha ileri gidelim. DEM Parti yetkilileri Sırrı Süreyya Önder'le ilgili suikast açıklamasını neden yaptılar?
Bir de orada Doğu Perinçek var abi. O da çok ilginç bak. O da
Sırrı onu Doğu'ya sormuş. Doğu şey oluyor ya, derin devletin derin istihbaratçısı o biliyordur diye sormuş. Bak ben diyorum ki devlet kelimesini bir kenara koy. Yani altı harflik o devleti. Ondan sonra niye Doğu'ya sorduğunu da anlayabiliriz. Şimdi daha ileri gideceğim. Daha ileri gideceğim.
Şimdi Sırrı Süreyya Önder'le ilgili olarak bir suikast girişimi olmuşsa, hem de bu Öcalan açılımı sürecinde olmuşsa, bunu DEM Parti yetkililerinin kamuoyuyla paylaşması gerekmez miydi?
Evet, biliyorlarmış ve şimdi paylaştılar.
O zaman böyle bir suikast girişimi söz konusu olmuşsa, o zaman Sırrı Süreyya Önder'in hastaneye yatması da bir suikast girişimi olamaz mı diye sormak gerekiyor.
Olur abi, bal gibi olur.
Yani yiyeceğine konulan bir maddeyle, içeceğine konulan bir maddeyle hastalığı tetiklenemez mi kardeşim? Daha ileri gidiyorum.
Tetiklenir.
Normal aile ve DEM Parti 18 günlük yoğun bakımdan sonra Sırrı Süreyya Önder'le ilgili bu suikast iddiasını bilenlerin otopsi istemeleri gerekmiyor mu?
Gerekiyor.
Bu kadar basit. Bu kadar basit. Yani siz Sırrı Süreyya Önder'i gömdünüz kardeşim. Ya bu kadar güçlü elinizde delilli bir suikast iddiası olduğu halde Sırrı Süreyya Önder'in o hastalanmasını bir normal kendi hastalanması, çünkü ben biliyorum ki, hepimiz de biliyoruz ki kalp krizi yaratılabiliyor kardeşim. Kalp kriziniz varsa kalp krizinden öldü demeniz kamuoyu açısından çok kolay olabiliyor. Başka işlemler yapılabiliyor. Yani çok basit temiz suikastler bunlar.